Sizlere hangi videoyu isterseniz diye sordum ve açık ara fark ile Türkçe Nintendo Switch oyunları istendi. Beni destekledikleri ve oylamaya katıldıkları için Nintendo Switch Facebook topluluğuna teşekkür ederim. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve açıklamalar kısmındaki linkten Discord topluluğuma katılmayı unutmayın. İlk oyunumuz Witcher 3 Complete Edition. Şimdi burada birkaç tane altını çizmemiz gereken nokta var. Birincisi oyunun kesinlikle Complete Edition olması gerekiyormuş. İkincisi de Polonya ve Rusya bölgeden satın alındığında Türkçe dil desteğiyle geliyormuş. Geliyormuş diyorum çünkü kendim doğrudan satın alıp bunu tecrübe etmedim. Ama kırık bir Nintendo Switch'im varken yama yükleyerek bu oyunu Türkçe bir şekilde Nintendo'da oynamıştım. İkinci oyunumuz Stardew Valley. Çok zevkli bir rol yapma ve simülasyon oyunu. Uygun fiyatlı yakaladığınızda Switch'inizin kütüphanesine mutlaka eklenmesi gereken bir oyun. Saatlerce oynayabilir ve miras kalan çiftliğinizi geliştirebilirsiniz. Üçüncü oyunumuz Cat Quest 2. Benim çok eğlenerek oynadığım sadece Türkçe değil Türkçeleştirilmiş aksiyon rol yapma oyunudur. Kesinlikle oynamanızı öneririm. Ben gerçekten çok severek oynamıştım bu oyunu. Dördüncü oyunumuz Crysis Remastered. Crysis'i Nintendo Switch'ten ve Türkçe olarak oynamak bence gayet güzel olacaktır. Uygun fiyatlı yakaladığınızda alabileceğiniz güzel bir yapım olduğunu düşünüyorum. Remastered olması da grafiklerini Nintendo Switch için yeterli kılmıştır diye düşünüyorum zaten. Beşinci oyunumuz Dead Cells. Dead Cells Nintendo Switch'te gerçekten çok güzel oynanıyor ve bunu Türkçe oynamak da ekstradan güzellik katıyor oyuna. Aksiyon ve macera oyunu arayanlar için birebir. Altıncı oyunumuz Football Manager 2018, 2019 ve 2020. Yani tüm versiyonlarında Türkçe dil desteği bulunduğu söyleniyor. Bu kadar. Yedinci oyunumuz Hello Neighbor. Komşumuzun evine gizlice girip bodrumda ne sakladığını bulmaya çalıştığımız gizlilik ve korku oyunu. Yani bu fiyatıyla kime ne kadar hitap eder bilmiyorum ama oldukça tercih edilen bir oyun olduğunu biliyorum. 8. oyunumuz Lego Worlds. Yine bir Lego oyununu araya sokuşturmasam olmazdı diyerek bunu listeye aldım. Lego temalı bir sandbox oyunu. Türkçe dil desteği olması da çok güzel bence. Yani sürekli de indirime giriyor ya. Belki bakarsınız. 9. oyunumuz Minecraft. Yani bildiğiniz bizim Minecraft. Onun Nintendo Switch Edition'ı. Bu kadar. 10. oyunumuz The Long Dark. Çevremde pek çok kişinin oynayıp beğendiği first person hayatta kalma oyunu. Nintendo'nun Türkçe daha pek çok oyunu var. Bu videonun seri haline gelmesi için beğenip yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çünkü bu video bitti.